Ben omuzlukların güzelmiş.
Seninkiler de idare eder.
Yüzbaşı Crownguard.
Bana Garen de.
Elimden geleni yaparım.
Cithria değil mi? Böyle devam.
Aa, abisinin bu kadar iri olduğunu bilmiyordum.
Aklından bile geçirme.
O kadar kaba bir silahı nasıl kullanabiliyorsun?
Adaletle, onurla,
Adaletinin sonu geldi.
Göklere, uçuşa geç. Çaresizler için savaşıyoruz.
Hem görevimiz hem bir onur.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Hem de son nefesime dek.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Telston sözünü unutmadın. Değil mi Garen?
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Savaşa devam Garen. Arkandayım.
Neden hiç dövüşmedik Fiora?
Çünkü sonucu belli.
Gücümüzü göster.
Tarz olmadan gücün anlamı ne?
Hoş geldin. Bol şans acemi.
Yüzbaşı Crownguard. Ben Cithria.
Saldırıyı yönet.
Demacia. Şimdi ve ebediyen.
Onursuz savaşçı bir hiçtir.
Bedeli ne olursa olsun savaşçı zafer peşinde koşar.
Vay, bu sürpriz oldu.
Şimdi olmaz.
Dikkatli ol.
Lafı ağzımdan aldın.
Crown Guard adını onurlandıracağım.
Kız kardeşin de senin gibi olsaydı.
Demacia!
Demacia!
Adalet için.
Ve ışıltılı şeyler için.
Dikkat Lux.
Başımın çaresine bakarım.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Hiç unutmadım.
Sıkı dur.
İşaretinizle yüzbaşım.
Saflarını dağıt.
Demacia için.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Zırhın savaş gördü mü çocuk?
Kralım ve ülkem için buradayım.
Sandığımdan daha kısaymışsın.
Adalet için, Demacia için.
Zırhın da senin kadar parlakmış.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Kusura bakma, bir şey mi dedin?
Kralım ve ülkem için.
Bakın millet, yüzbaşı dana.
Noxus'un elini mi yollamışlar? Kesip geri yollayacağım.
Hele bir dene.
Kibrin sonunu getirecek.
Arkadaş sen nasıl bir adamsın?
Demacia için! Hayır! Demacia için! Kimseye zarar veremeyeceksin.
Hep böyle boş vaatlerde mi bulunursun?
Kılıcım da, yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Kılıcım da yüreğim de edede edede.
Adalet için, Demacia için.
İkisi de harcadığım vakte değmez.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Geldi ahlak timsali.
Savaş duygulara yer bırakmaz.
Eski bir dost için bile mi?
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Kılıcı evde bırakmalıydın evlat.
Adalet için, Demacia için.
Bazı şeyler körelmez. Sen onlardan değilsin.
Hainler ölmeli. Saflarını dağıt. Hücum! Haklıyız. Kazanacağız. Korku en büyük düşmanımız. Demacia! Hazırda bekliyorum. Azmini kaybetme. Sıkı dur. Yaşasın.
Demasya. Oh! Haklıların önünde yıkıl. Tezahürat yok. Yalnız ölüyorsun. Hayır! Savaş duygulara yer bırakmaz. Canavar katledildi. Yenildim. Ama ezilmedim. Hainler! Avantajı değerlendir! Vazgeçmeyeceğim! Yılmak yok! Güçlüyüz! Şüphe yok! Zafer var! Davamız için! Adalet! Noxus hileleri! Onurun yok mu senin? Çaresizler için savaşıyoruz. Kralım ve ülkem için. Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde. Adalet için, Demasya için. Adaleti oyalayamazsın. Adalet kimseyi beklemez. Doğru olanı yaptık. Adaletin zaferi.
Dünyanın zırhını giysen yine kurtulamazsın.
Beni zırh değil, Demacia'ya inancım koruyor.
Seni şuracıkta öldüreceğim. Yemeğe çıkalım mı?
Cezanı çekeceksin. Karanlık basınca rıhtımda buluşalım.
Sen Garen olmalısın.
Ben de seni ilk kez görüyorum.
Mümkün olduğunca hızlı geldik.
Yanınızda savaşmak güzel.
O zırh seni yavaşlatmıyor mu?
Yavaş ve sabırlı olan galip gelir Lucian.
Şüphelerini görüyorum Garen. İçini kemiriyor.
Aklımı karıştırma canavar!
Ailemizi onurlandırdın Garen.
Sizi örnek alıyorum.
Kız kardeşin de senin gibi olsaydı.
Kendi yolunu çizecek.
Hattı savun!
Asker dikkat!